Ee, Avrupa Dedektör'den Bülent ben. Bugün e, Conrad G R ikinin ufak bir tanıtımını yapacağım. Aslında burada e, yapacağımız olay şu. Burası bir müşterimizin bahçesi. E, şu an zaten İstanbul dışındayız. Burada bir e, su kuyumuz var. E, etrafı demir perdeyle örülmüş bir su kuyumuz var. Ben normal sahada ve su kuyusundaki anomaliyi nasıl veriyor bunu göstermeye çalışacağım. Öncelikle e, şu an herhangi bir boşluk veya herhangi bir metal olmayan bir alanda hat atacağım. Ekranda attığım bu hattın görüntüsünü göstereceğim. Daha sonra Serdar Bey şurayı gösterebilirsiniz. Şuradaki kuyunun üzerinden e, geçeceğim. Hatlarımı oraya atacağım. Ekrandaki görüntüyü size göstereceğim. Şöyle ben Bluetooth bağlantısını yapayım. Diğer videolarımızda zaten cihazın kullanımı ile alakalı, tarifiyle alakalı bilgiler vermiştim. Şuradan açıyorum. Gün ışığı da olduğu için şimdi açıldı. Bluetooth bağlantısını yapıyorum. Evet, bağlandı. Şimdi ben üç B taramamda e, altı adım öne, yan tarafa doğru da altı sıra atacağım. Şöyle başlayalım. Serdar Bey şöyle gelip ekranda bir gösterebilirseniz. Şöyle ekranı ben göstereyim. Bakın e, arazide herhangi bir boşluk, herhangi bir metal olmadığı zaman ekran bu derece temiz ve net bir şekilde. Şimdi bitireceğim. Birazdan da kuyu üzerindeki çekime bakacağız. Son hattım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ha, bir hattımız daha var. Çünkü altı sıra öne, altı sıra yan tarafa doğru. Adımlarımı mümkün olduğunca otuzar santim aralıklarla atıyorum. Normalde bu çekimler için şablonlar kullanılıyor. Şöyle bir kaydedelim. Boş. Boş alan diye biz direkt kestirmeden yazalım. Bakın e, görünebiliyorsa eğer yemyeşil. Yani burada herhangi bir metal, herhangi bir boşluk yok. Şimdi bir de kuyu üzerinde bir çekim yapacağım. Cihazımızı tekrardan açıyoruz. Şimdi bu kuyunun ben özelliğini anlatayım. Şu gördüğünüz perde demir bir perde. İçerisinde Serdar Bey içeriği de gösterirseniz.
Biraz bir miktar su var. Bu da bir boşluk. Şimdi bakın böyle bir farklı bir yer üzerindeki anomaliyi göstermeye çalışacağım. Tekrardan Bluetooth eşleştirmesini yapıyorum. Bağlandı. Yine altıya altı bir hat atacağım. Başlat düğmesine basıyorum. altı sıra öne, altı sıra yan tarafa. Tabii bu kuyu biraz yukarıda olduğu için e, sensörümü biraz yukarıdan tutuyorum. Evet, başladım. altı. altıncı adımı kuyudan bir adım dışarıya atıyorum. Başladığım yere geri dönüyorum. Hemen bir yan tarafa geliyorum. Bu ikinci sıram. Dikkat ederseniz son adımım kuyunun bir adım dışına geliyor. Şu an üçüncü sıraya giriyorum. Şimdi üçüncü sırada kuyunun dört, beş, altı. Yine bir adım dışına düştüm. Evet, dördüncü hattımı yine kuyunun üç, dört, beş, altı. Şöyle bakın, ekranı yavaş yavaş anomaliyi göstermeye başladı. Şimdi iki hat daha dışarıya çıkıyorum. Tekrardan bu son hattım olacak. Evet. Gelelim. Kaydetmek ister misiniz dedi. Evet dedim. Kuyu bahçe diye not alayım. Tamam dedim. Bakın. Metal ve boşluğu çok net. Yani anomaliyi çok net bir şekilde G R iki ekrana yansıttı. Hatta şuradan skalaları inceleyelim. Bakın yeşil alan yüz sekiz, kırmızı alan yüz on dokuz. Biz ne diyorduk? En az bir on birim yukarıya doğru olursa gerçekten bir metal var diyorduk. Boşluk alanın içerisine bakın. doksan altı. Yeşil alanda bakın yüz dört, yüz beş, yüz altı aralığında. Yine hemen hemen bir on birim. Çünkü kuyumuz hem biraz su var içerisinde hem de tam bir boşluk niteliğinde değil ama yine de çok net bir şekilde bakın barlardan doksan üçe yüz dört olarak baktığınızda hemen hemen bir on birimlik fark var. Şöyle zaten E, biliyorsunuz yeraltı görüntüleme cihazlarında zaten boşluk içerisinde de aynı zamanda bir metal olursa bu metal kırmızılığını dışarıya atıyor. Yani burada aslında göstermek istediğim şuydu. E, metal ve boşluk bir arada olduğunda veya iç içe olduğunda e, normal alandaki anomalinin dışında nasıl bir anomali verdiğini göstermeye çalıştım. G R iki bu, bu konuda son derece iyi. Yani e, fiyat performans olarak değerlendirdiğimizde son derece iyi. Az önce şuradaki alanda, yani burada hiçbir şey yok. Herhangi bir boşluk, e, herhangi bir metalimiz olmadığı için herhangi bir veri vermedi. Tertemiz bir ekran çıktı. İşte yer altında biz metal veya boşluk arıyorsak ekranda bu şekilde bir grafik göreceğiz. Ee, aslında buradaki abimiz, Zeki abimiz e, müsaade etseydi onu konuşacak ama biraz çekiniyor. Ben dedim bunu yayınlayabilir miyim diye. Sen çek yayınla dedi, beni bulaştırma dedi. O yüzden abimiz şu an e, kadraja giremiyor. Evet, G R iki kuyu testimiz. Zaten ürünü almak istediğiniz zaman Avrupa Dedektör'e geldiğinizde, ismim benim Bülent, e, birebir bu şekilde denemelerini, uygulamalarını yapabilirsiniz. Eğitimini zaten size vereceğiz. Bu şekilde yine deneme ve testlerimiz olacak. Bu, biz e, buraya farklı bir amaç için gelmiştik. Gelmişken böyle bir fırsat doğdu. E, bu fırsatı değerlendirmek istedik. Böyle bir çekim yapıp attık. Umarım beğenmişsinizdir. Sürçülisan ettiysek affola. Aklınıza takılan bir şey varsa sıfır beş yüz otuz iki altı yüz elli iki otuz üç sıfır iki, sıfır iki yüz on altı altı yüz elli iki yirmi dört kırk dörtten bizi arayabilirsiniz. Veyahut da avrupa dedektör nokta com'a girerek ürünleri inceleyebilirsiniz. YouTube kanallarımızda mevcut. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.